Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el azim, ellezi el kerim, la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırız Allah'ım her türlü ikilik bilincinden senin zati bilincine. Sığınırız Allah'ım her türlü ikilik bilincinden senin zati bilincine. Sığınırız Allah'ım her türlü ikilik bilincinden senin zati bilincine. Ve elkaytu aleyke mehabbeten minni. Allah'ım sen sevgini kalplerimize akıt. Ya eyyühellezine amenü in tensurallâhe yansurkum ve yusebbit akdemekum. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder. Ayaklarınızı sabit kılar. Bugün Allah'ın dinine, bugün Allah'ın yoluna nasıl yardım edebilirim? Bugün ne yaparsam Allah benden razı olur. Kitabımıza geçmeden önce hac ve umre ile ilgili ayetlere bakıyorduk. Bugün Bakara suresinin 198. ayetinin tefsir mealine bakalım. Gaye olmamak, hac ibadetlerini aksatmamak şartıyla hac mevsiminde ticaret yaparak Rabbinizden gelecek bir lütfu aramanızda size herhangi bir günah yoktur. Arafat'tan ayrılıp akın ettiğinizde Müzdelife olarak bilinen Meşari Haram'da Allah'ı zikredin ve onu cahiliye adetlerine göre değil, onun peygamberlerinin size öğretip gösterdiği şekilde anın. Doğrusu siz onun yol göstermesinden önce yolunu şaşırmış bir topluluk idiniz. Kitabımız mesajlarıyla Hac ve Umre Bana Ne Diyor? Umre'nin yapılışında kalmıştık. Umre yapmak isteyenler eğer Cidde üzerinde doğrudan Mekke'ye gideceklerse mikat mahallini havada geçtikleri için ihrama girme işini ya uçağa binmeden önce ya da uçakta yaparlar. Eğer Medine üzerinden gideceklerse ya Medine'de otelden çıkarken ya da Medine-Mekke arasındaki Zülhuleyfe olarak isimlendirilen mikat mahallinde ihrama girerler. İhrama nasıl girilir? İhrama niyet ve telbiye ile girilir. Niyet ve telbiye ihramın rükunlarıdır. Bunlar olmadan ihrama girme gerçekleşmez. İhrama giren umreci şöyle niyet eder. Allah'ım umre yapmak istiyorum. Bunu kolaylaştır ve kabul eyle. Telbiye. Telbiye kelimesi emre icabet etme, emre amade olma anlamına gelir. Hacda ve umrede sık sık telbiye getirilmesi bu ibadetlerin ruhuna en uygun olan işi yapmaktır. Haccın ve umrenin manasını en iyi özetleyen cümle hangisidense o cümle telbiye olur. Telbiye şöyledir.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Manası: Allah'ım, davetine icabet ediyorum, emrine boyun eğiyorum. Bütün varlığımla sana teslim oldum. Senin hiçbir ortağın yoktur. Tekrar tekrar davetine icabet ediyorum. Şüphesiz hamd sana mahsustur. Nimet senindir, mülk de senin. Senin hiçbir ortağın da yoktur. Niyet ve telbiyenin ardından kişi umre denen manevi saraya, o saraya giren herkesin giydiği elbiseyle gider. Yalnız ihrama girmeden önce sünnet ve müstehap olarak yapılması gereken bazı şeyler vardır. İhrama giren kişi bir ön hazırlık olarak tırnaklarını keser, gerekiyorsa koltuk altı ve kasık kıllarını temizler, saç ve sakal tıraşı olup bıyıklarını düzeltir, mümkünse gusleder, gusül mümkün olmadığında abdest alır, varsa güzel koku sürünür, giymekte olduğu normal giysilerini ve iç çamaşırlarını çıkarıp sadece izar ve rida denilen iki parça ihram örtüsüne sarınır, başını açar, çoraplarını ve ayakkabılarını çıkarır, terlik ve benzeri şeyler giyer. Bayanlara gelince bayanlar ihrama normal elbiseleri ile giderler. Bu elbiselerin sade olması ihramın ruhuna uygun olan bir tercihtir. Çorap, ayakkabı ve eldiven giyebilirler. Başlarını örtebilirler. Telbiye ve tekbir getirirken, dua ederken seslerini yükseltmezler. İhrama giren kimse için bazı yasaklar vardır. Bunlara ihram yasakları denir. Bu yasaklar ihrama girildiği andan, yani niyet ve telbiye anından itibaren başlar. İhramdan çıkıncaya kadar devam eder. İhramlı kimsenin ihram yasaklarına uyması vaciptir. Yasakları ihlal edenlere yasağın çeşidine ve ihlal biçimine göre değişen cezalar gerekir. İhram yasakları kısaca şöyledir. Harem denilen bölgenin Mekke ve çevresinin doğal bitkilerini kesmek, koparmak, av hayvanlarını avlamak, korkutmak, erkeklerin ihram örtülerinin dışında elbise giymesi, başlarını ve yüzlerini örtmeleri, eldiven, çorap, ayakkabı giymeleri, tırnak kesmek, saç sakal tıraşı olmak, vücudun herhangi bir yerindeki kılları koparmak veya kesmek, saç sakal ve bıyıkları yağlamak, boyamak, oje ve ruj kullanmak, vücuda veya ihram örtüsüne koku sürmek ve parfüm kullanmak, eşiyle ilişkiye girmek veya buna yol açacak davranışlarda bulunmak, şehevi duyguları tahrik edici şeyleri konuşmak, başkalarına zarar vermek, kavga etmek, sövmek, kötü söz ve davranışlarda bulunmak. İhramlıya yasak olmayan şeylere gelince, ihramlının yıkanması, kokusuz sabun kullanması, diş fırçalaması, diş çektirmesi, kırılan tırnağı ve zarar veren bir kılı koparması, kan aldırması, iğne yaptırması, yara üzerine sargı sarması, kol saati, yüzük ve bilezik takması, kemer kullanması, omuza çanta asması, yüzü ve başı örtmeden üzerine battaniye, pike ve benzeri şeyler alması, palto ve benzeri giysileri giymeksizin omuza alması yasak değildir.
Usulüne uygun bir şekilde ihrama girenler Mekke'ye ulaştıklarında duruma göre isterlerse doğrudan tavaf için Mescid-i Haram'a gidebilir ve otele yerleştikten sonra gidebilir. Bu süre içinde yapılması gereken en güzel iş, telbiyeyi, tekbiri, tehlili ve salavatı dilden düşürmemektir. Tavaf nasıl yapılır? Tavaf, Hacerül Esved'in hizasından başlar. Kabe'nin etrafı ihramlı olarak 7 defa dönülür. Her dönüşe bir şavt denir. Umreci tavafa başlamadan önce şöyle niyet eder. Allah'ım, senin rızan için umre tavafı yapmak istiyorum. Bunu kolaylaştır ve kabul eyle. Umreci tavafa başlamak için Hacerül Esved'in hizasına gelir. Yüz Hacerül Esved'e dönük olduğu halde eller bayanların tekbir aldığı gibi havaya kaldırılır. Ellerin içi Hacerül Esved'e bakar. Bu pozisyonda Bismillahi Allahu Ekber denildikten sonra Hacerül Esved istilam edilir. Bundan sonra Kabe sola alınarak tavafa başlanır. Tavafa başlarken ve her şavtın başında bütün umre rehberlerinde yazılı olan duaları okumak müstehaptır. Eğer ortam müsaitse erkekler tavafın ilk 3 şavtında remel yaparlar. Tavaf esnasında yapılması en güzel olan şeyler tekbir ve tehlil getirilmesidir. Tavafta telbiye getirilmez. Kişi isterse tavaf esnasında Kur'an okuyabilir, içinden geldiği gibi dualar da yapabilir. Sünnet olan tavafın kesintisiz yapılmasıdır. Fakat abdestin bozulması, farz namaz için kâmet getirilmesi gibi sebeplerle tavafa ara verilebilir. Hacerül Esved köşesine ya da hizasına varılınca ilk şavt tamamlanmış olur. Beklemeden tekrar istilam yapılarak ikinci şavta devam edilir. Diğer şavtlar da aynı şekilde yapılır. 7. şavtın sonunda Hacerül Esved tekrar istilam edilerek tavaf bitirilir. Sonra Harem-i Şerif'in uygun bir yerinde, eğer müsaitse Makam-ı İbrahim'in arkasında 2 rekat tavaf namazı kılınır. Tavaf namazının kerahat vakti değilse tavafın hemen peşinden kılınması daha iyidir. Tavaf namazından sonra dua edilir ve zemzem içilir. İsteyenler dua kitabında yer alan tavaf namazı duasını okuyabilirler. Tavaf namazının ardından say yapmak üzere Safa tepesine gidilir. Say nasıl yapılır? Koşmak, hızlı yürümek, çalışıp çabalamak anlamlarına gelen say, Safa ve Merve tepeleri arasında yapılır. Say esnasında Safa'dan Merve'ye 4 defa gidilir. Merve'den Safa'ya 3 defa gelinir. Her gidiş gelişe şavt denir. 7 şavt olduğunda say tamamlanmış olur. Say'a başlarken şöyle niyet edilir. Allah'ım, senin rızan için umre sayını yapmak istiyorum. Bunu kolaylaştır ve kabul eyle.
Niyetten sonra Kabe tavafına yönelerek tekbir, tehlil, salavat getirilir ve dualar okunur. Sayın yapıldığı yere mesa denir. Bu alanda yeşil ışıklı yere gelindiğinde erkekler yürüyüş tempolarını artırıp hafif tempoda koşarlar. Bu harekete hervele denir. Safa'dan son gelişle 7. şavt tamamlandığında Merve'de Kabe'ye karşı dönülerek dua edilir. Bundan sonra tıraş olup ihramdan çıkılır. Tıraş olup ihramdan çıkmak. İhramdan ancak saçlar tıraş edilmek suretiyle çıkılır. Erkekler saçlarını dipten tıraş eder veya kısaltırlar. Kadınlar ise saçlarının ucundan bir miktar keserler. Kısaltmada saçların uçlarından alınacak miktar bir parmak boğumu uzunluğundan daha az olmamalıdır. Tıraş olduktan sonra umre ihramından çıkılmış olur. İhramdan çıkıldığında bir kere daha ihrama girilene kadar bütün ihram yasakları kalkar. Bu özet bilgiden sonra umrenin mesajlarına geçebiliriz. Umrenin mesajları. Bir kere daha ifade edelim. Umre için verdiğimiz hemen her mesaj hac için de geçerlidir. O yüzden umre dediğimiz her yerde hac ile birlikte düşünmekte fayda var. Buraya kadar umreye giriş yaptık. Aklı, kalbi, ruhu ve bunlara bağlı alıcıları umrenin manevi iklimine hazırlamaya çalıştık. Buradan sonra umre ibadetlerindeki sembollerin bizlere verdiği mesajlara yoğunlaşacağız. Kitabın girişinde şuuru büyüteç yapmış, umreyi oluşturan parçalardan biri olan Hacerül Esved'e o büyüteçle bakmıştık. Şimdi aynı yöntemi biraz daha tafsilatlı olarak umreyi oluşturan bütün parçalara uygulayacağız. Umrenin mekanı üzerinden verilen mesaj. İslam'ın güzelliklerini bir manevi binaya benzetirsek, bu binanın Kur'an'ın rehberliğinde, Hz. Muhammed'in önderliğinde ilk olarak en güzel şekilde inşa edildiği yer Mekke ve Medine'dir. Kur'an bu binanın projesidir. Mekke Medine bu projenin hayata geçtiği yerdir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu projeyi en zor zeminde ve en zor zamanda hiçbir bahane üretmeden hayata geçiren insandır. Sahabeler bu projenin ilk meyveleridir. Sahabeler bu projeyi Arap Yarımadası'nın dışına taşıyan ilk örneklerdir. Kur'an'ı ve Peygamber Efendimiz'i doğru anlayan her şuurlu Müslüman, bu projeyi hayata geçirmekten, bu projeye göre kendini inşa etmekten, bu projeye göre insanlığı imar etmekten, bu projeye göre dünyayı daha mamur hale getirmekten en az sahabe efendilerimiz kadar sorumludur. Umre, bu sorumluluğu hisseden insanların zaman ve mekanı aşarak asr-ı saadetin yaşandığı zamanlara yaptığı bir yolculuktur.
Ruh bedene hakim olduğunda, zaman ve mekan aşıldığında Medine bir medeniyet müzesi olur. Mekke en zor şartlarda en güzel meyvelerin yetiştirildiği bir sera olur. Bu durumda umre, her mümin için insanlığa taşıyacağı ideallerin ilk olarak gerçekleştirildiği mekanları ziyaret olur. Bana ne diyor? Eğer umreye gelişte bu mekanda yaşanan güzellikleri insanlığa taşıma gibi bir ideal yoksa, o umre, şekil olarak bir umre olsa bile ruh ve mana olarak ideal umreden uzak olur. Umrenin zamanı üzerinden verilen mesaj. Hac belli zamanla sınırlıyken umre Kurban Bayramı'nı saymazsak yılın her günü olabilir. Girişte yaptığımız tanıtımları hatırlar, umrenin ömür kesilmesiyle aynı kökten geldiğini dikkate alırsak, umre yılın herhangi bir günü olabildiği gibi, ömür de yılın herhangi bir günü bitebilir. İnsan yılın herhangi bir günü umreye gidebileceği gibi, yılın herhangi bir günü Hakk'ın huzuruna da gidebilir. Bu durumda umrede hedeflenen biri de şu olmalı. Ya Rabbi, hayatımın her gününü, hayatımın son gibi yaşama şuurunu bana nasip eyle. Her namazımı son namazım gibi, her duamı son duam gibi yapmayı, umrede kazandığım bu şuuru ömrümün her gününe taşımayı bana nasip eyle. Bana ne diyor? Amin der misin? Umrede niyetler üzerinden verilen mesaj. Niyet kelimesi Arapçada çekirdek anlamına gelen neva kökünden gelir. Bu durumda her niyet bir çekirdektir. O niyete göre yapılan her amel de onun meyvesidir. Niyetin kalitesi amele ihlas olarak yansır. Bu zaviyeden bakarsak umre, niyet denen çekirdeklerin bire, bine, bire yüz, bire yüz bine veren arazilerde sulanmasıdır. Amaç umrede belli bir zamanla sınırlı olan bu bereketi en az fireyle hayatın her gününe taşımak olmalıdır. Bizim niyet konusunda asıl dikkat çekmek istediğimiz nokta şurası. Hac ve umre ibadetlerinin hepsinin başında niyet vardır. Bu niyetlerin hepsinde de bunu kolaylaştır ifadesi geçer. Peki bu ifade üzerinden verilen mesaj nedir? Mesaja gitmek için farz-ı muhal diyerek bir kurgu yapalım. Cenab-ı Hak bir melek gönderip sorsa, neyi kolaylaştırayım kulum? Burada duralım ve bir tespit yapalım. Hani bazen anne babalar çocuklarının büyüyüp büyümediğini sınamak için soru sorarlar. İşte bu soru da öyle bir sorudur. Kul fiziki şartları kastederek ihramın, tavafın, sayın zorluklarını kolaylaştır diyorsa bu bir cevaptır. Allah'ım, fiziki şartlar yanında asıl sen benim şu hedeflerimi kolaylaştır. Ben buraya hacı olmaya değil, bir ömür hacı kalmaya geldim. Ne olur bu hedefimi kolaylaştır. Ben nefsin mertebelerinden zirveye çıkmaya geldim. Ne olur bu hedefimi kolaylaştır. Ben Beytullah'a, Beytullah'ın mesajlarını insanlığa taşımak için geldim. Ne olur sen benim bu hedefimi kolaylaştır.
Bunlar da birer cevaptır. Bana ne diyor? Hangi cevap Allah katında daha makbuldür? Umre okulunda en önemli ders sınırlara riayet. Bir adı da kanun ve kural olan sınırlar hayatın her alanını kuşatmıştır. Başta dünyanın, insanın ve yaratılan her şeyin ömrü sınırlıdır. İnsan sınırlı olunca görmesi, duyması, yemesi, içmesi de sınırlıdır. Sınırları olmayan, özgürlüklerin sınırlandırılmadığı bir ülkede yoktur. Dünyada insanların kendilerini en mutlu hissettikleri ülkeler, insanların sınırlara, kurallara, kanunlara riayet ettiği ülkelerdir. Sınırlar hayatın sabit ve değişmeyen dekorudur. İslam dininde bütün sınırlar insanın huzur ve mutluluğu içindir. Bu sınırların özünde şefkat ve hikmet vardır. Bu sınırlar şefkat noktasında evladının iyiliği için sınırlar koyan annenin, hikmet noktasında hastasının iyiliği için sınırlar koyan doktorun koyduğu hudutlara benzer. İslam dininde insanın sınırsız cennete liyakat kazanması, kuralları olan imtihan dünyasında sınırlara riayet etmesine bağlanmıştır. Temel fonksiyonu, insanı Allah'ın razı olduğu bir hayata hazırlamak olan hac ve umre ibadetlerinde sınırlar yoğunlaşır. Hac ve umre üzerinden bu sınırlara bakalım. Mikat mahallinin sınırları, İhrama getirilen sınırlar, ihramla getirilen sınırlar, harem bölgesinin sınırları, Arafat'ta, Müzdelife'de vakfenin sınırları, Mina'da şeytan taşıma alanının, tavaf alanının, say alanının belli alanlarda sınırlandırılması. Sınırlara riayet ilk insanın ilk sınavı konusudur. Cenab-ı Hak Hazreti Adem'e ve eşine şu ağaca yaklaşmayın derken size çizilen sınırlar içinde kalın diyordu. Bir sembol olan ağacın çekiciliği karşısında ilk insan ve eşi kendilerini tutamadılar. Bu tutamama onlara pahalıya mal oldu. Cennetten çıkarılarak sınır dışı edildiler. Kendini tutamadığı için cennetten çıkarılan insanın tekrar cennete girebilmesi, dünyada kendini tutmasına, sınırlara riayet etmesine bağlanmıştır. Ramazan'da bir ay tutulan oruç, insana kendini tutma eğitimi verir. Bu eğitim üzerinden Ramazan orucu insana der ki, ey insan! Bu dünyada bir ay kendini tutarsan, dünyada bayram yaparsın. Bir ömür kendini tutarsan, ebedi cennette bayram yaparsın. Bana ne diyor? Bu gerçekler ışığında hac ve umre dekorundaki sınırlara bakarsak, hac ve umre sana ve bütün Müslümanlara Allah'ın razı olduğu sınırlar içinde kendini tutma eğitimi verir. İnsanın girdiği bütün günahlarının temel sebebi kendini tutamamasıdır. Kendimi tutamadım, baktım, tattım, vurdum, kırdım dediğimiz her bir günah bu zaaflarımızın şahididir. Yapacağın şey umreyi fırsata dönüştürmek. Bu zaafının merkezinde olan nefsi emmareyi terbiye etmektir. Önemli not.
Bu kitabın içindeki en önemli bölümlerden biri hangisi dense burası diyeceğimiz noktaya geldik. Bu noktada takva başlığı altında yazdığımız yazılar Umre'nin verdiği mesajın anlaşılması adına çok büyük önem arz ediyor. Bundan böyle hayatınıza duble takva, iki kat takva diye bir kavram girecek. Harem bilinci hayata taşındığında, ihrama giyilen ve çıkarılan bir elbise değil de bir kere giyilen, bir ömür üzerimizde taşınan manevi elbise olarak baktığımızda, duble takva Allah'ın izniyle iki kat zırhlı işlevi görecek ve bizleri nefis ve şeytandan gelen saldırılara karşı koruyacak. Bakalım nasıl olacak? Bütün sınırlar takva bilincini geliştirmek için vardır. Kendini tutmanın halk arasındaki adı takvalı yaşamaktır. Takva kelimesi sakınma anlamına gelir. Normal sözlüklerde Allah korkusu olarak tanımlanır. Evet, mümin Allah'tan korkar. Fakat bu korkuda ideal olan Allah'ın sevgisini kaybetme korkusudur. Korkuyu böyle tanımlarsak takva, Allah'ın sevgisini kaybetme korkusu ile razı olmadığı her şeyden sakınma bilinci olur. Genelde İslam dininde, özelde hac ve umredeki bütün sınırlar bu bilinci geliştirmek için vardır. Fakat hac ve umrede farklı bir durum karşımıza çıkar. Mikat. Mikat mahalli ihramla geçildiğinde takva standartları değişir. Mikat sınırlarında ihram giymeden önce takva, Allah'ın razı olmadığı her şeyden sakınmak olarak anlaşılıyordu. Mikat sınırları ihramla geçirildiğinde takva standartları yükselir ve takva Allah'ın razı olduğu bazı şeylerden sakınmayı da içine alır. Umreci mikatı geçerken önce ihrama, sonra da harem sahasına girer. Hem ihramın içindeki yasaklar hem de harem sınırları içindeki yasaklar normal şartlarda mübah olmayan, yani yapılmasında herhangi bir sakınca olmayan şeylerdir. Takvanın sınırları mübahları da içine alacak kadar genişleyince hac ve umre ibadeti Allah'a yaklaşmak için sadece haramlardan değil, haram olmayan şeylerden bile ayrılma kararlılığının gösterildiği bir ibadete dönüşür. Bu ibadetin özünde Allah'a yaklaşmak için her şeyden uzaklaşma bilinci vardır. Bu yaklaşmaya tasavvufta vuslat veya kurbiyet denir. Sembolik olarak yaklaşılmak, vuslatına erilmek istenen Allah'tır. Uzaklaşılan ise dünyadır. Umreci yaşadığı yerde zaten her Müslüman gibi Allah'ın razı olmadığı şeylerden uzak durarak yaşar. Ama iş hac ve umreye geldi mi Allah aşkı zirve yapar. Artık Allah'a yaklaşmada dünyadaki günah ve haramlardan değil, helallerden bile ayrılma noktasına gelinir. Bunun mesajı şudur: Ya Rabbi, seni o kadar çok seviyorum ki sana kavuşmak için değil haramlardan, helallerden bile vazgeçiyorum. Bu bir aşkın sevgilisine yaklaştıkça yemeye içmeye olan iştahının azalması gibi bir şeydir. Aşık olunan Allah olunca, gönül Allah aşkıyla dolunca dünya o gönülden dışarı çıkıyor.
Artık bu noktada günah olan şeylerden sakınma anlamına gelen takvanın mahiyeti değişir. Takvaya yaklaşmak için uzak durma, kavuşmak için ayrılma gibi anlamları içine almaya başlar. Biz bu takvaya yukarıda ifade ettiğimiz gibi önce duble takva diyoruz, sonra da aşıkların takvası diyoruz. Umrecinin geldiği ülkeden Kabe'ye kadar uzak durma hassasiyeti, kavuşmak için ayrılma arzusu her etapta artarak devam eder. Kavuşmak için ayrılma ilk önce umrecinin doğduğu, büyüdüğü topraklardan başlar. Vatandan ayrılır, canı gibi sevdiği çocuklarından, gözü gibi esirgediği malından ayrılır. Mikat mahalline gelir. İhrama girmekle dünyevi bütün makamlardan, mansıplardan ayrılır. İhramın içinde yapılması sevap olan şeylerden bile ayrılır. Harem sınırlarında hassasiyet daha da artar. Umrecinin gözüne helaller bile haram gibi görünür. Mescid-i Haram'a girdiğinde artık göze yardan başka hiçbir şey görünmez. Artık göz görme işini gönül gözüne bırakır. Benim işim buraya kadar, buradan sonrası senin der. Gönlün aşktan başı döner. Bu noktaya gelenler tavafta aşkla erer, aşkı için erir. Eriyenlerin mükafatı ermektir. Erince iş bitmez. Erenler yeni yeni mazhariyetler için say eder. Bu say edenlerin hal dili Rabbe şöyle der. Ya Rab, Hacer'in kalbini kalbim eyle. İbrahim'in aklını aklım eyle. İsmail'in saflık ve teslimiyetini bir ömür boyunca benim halim eyle. İşte umre böyle derin, böyle güzel, böyle özel ve önemli mesajların zarfıdır. Bu zarfın içindeki manaya ulaşmanın yolu aşkların, aşıkların takvasından geçer. Bu zaviyeden bakarsak umrede insanlar üçe ayrılır. Kavanozdaki balı yalayanlar, bunlar öze ulaşanlar. Kavanozun camını yalayanlar, bunlar kabukta kalanlar. Bir de avucunu yalayanlar, bunlar da geldikleri yerlerin gündeminden kopamayıp nerede olduğunun farkına varamayanlardır. Rabbimizin rahmetinden dileriz ve dileniriz. Hiç kimse avucunu yalamaz. Herkes aklı, kalbi, ruhu dolu dolu döner. Ama her değerin bir bedeli olması hayatın bir realitesidir. Bu realitenin umreye yansıması, yar için yaratılan her şeyden vazgeçebilirim kararlılığını gösterebilmektir. Başta demiştik, umrede bütün sınırlar takva bilincini geliştirmek, takvayı aşıkların takvasına dönüştürmek için vardır. Bana ne diyor? Bu durumda karşına adına duble takva, iki kat zırh dediğimiz iki takva tanımı çıkar.
1. Allah'ın sevgisini kaybetme korkusu ile adı günah olan her şeyden uzak durma. 2. Sevgide zirveye çıkma. Sevgili istedikten sonra değil günahlardan, günah olmayan şeylerden bile uzak durma. Bu duruş, umre sonrası hayata şüpheli şeylerden dahi sakınma bilinci olarak yansır. Rabbim bu bilinci bir ömür muhafaza etmeyi başta sana, bana, bütün Müslüman kardeşlerimize nasip etsin. Amin. Takvanın umre dönüşüne yansıması. Takva bir yönüyle teraziye, bir yönüyle frene benzer. Teraziye benzer, umreye gelmeden önce terazisi oduncu terazisi olanlar normal terazi ile dönerler. Terazisi normal olanlar kuyumcu terazisi ile dönerler. Kuyumcu terazisi ile gelenler çok daha hassas mikro terazilerle dönerler. Bu hale gelenler has kullar arasında hasların hası olur. Takvayı frene benzetirsek, gelmeden önce manevi frenleri iyi tutmadığı için günaha girenler, döndüklerinde günahı görünce durur hale gelebilirler. Gelmeden önce günahı görünce frenleri tutanların, döndüklerinde frenleri öyle hassas hale gelir ki, günahı duyunca, düşününce, hatta hayal bile edince kendilerine kontrol edebilecek hale gelirler. Bana ne diyor? İnsan mahiyetinde bulunan hassasiyet ve kendini tutma ile alakalı bu potansiyeli açığa çıkarmak için takvada derinleşmen gerekir. Bir de test yap. Umre'ye gelmeden önce terazin ve frenlerin nasıldı? Döndükten 3 ay sonra, 3 yıl sonra nasıl? Bireysel ve sosyal takva. Yukarıda ifade ettiğimiz gibi hem ihram yasaklarında hem de harem yasaklarında takva hassasiyeti artar. Bu yönüyle ihram bireysel takvayı geliştirirken harem sınırlarında verilen harem terbiyesi de sosyal toplumsal takvayı geliştirir. Bir benzetme yapar, içine girilen ihramı tuğla kalıbına benzetirsek, sosyal takva bu kalıpta Allah'ın razı olduğu kıvama ulaşan insanlarla inşa edilen toplum binasının adı olur. Bu konuları harem ve ihram başlıkları altında daha geniş işleyeceğimiz için bu kadarla yetinip konumuza devam edelim. Durup biraz tefekkür etmek ister misiniz? Ya ev sahibimiz olan İbrahim peygamber bizim gerçek babamız olsaydı? Ne güzel bir tevafuktur ki hacca bizi davet eden Hz. İbrahim aleyhisselam 90'lı yaşlarında Allah'tan çocuk isterken dua eder. Bu dua şu sorumuzun cevabı olacak. Hz. İbrahim aleyhisselam bizim gerçek babamız olsaydı bizi Allah'tan nasıl isterdi? İşte o dua. Rabbim bana seni hakkıyla tanıyacak ve seni tanıtıp sevdirmeyi en büyük dert ve dava edinecek hayırlısından bir evlat nasip eyle, dedi. Bu samimi ve içten duanın ardından biz de ona İsmail adında hilim sahibi, yumuşak huylu, sabırlı, ağırbaşlı bir çocuk müjdeledik.
Saffat Suresi 100. ve 101. ayetler. İşte size tefekkür konusu. Allah'ın o kadar güzel ismi varken neden Halim, Hilm? Bunun bana mesajı nedir? Acaba ben de çocuk isterken, çocuk yetiştirirken Allah'ın bu ismi baskın olsun diye dua etmeli miyim? Halim isminin insandaki tecellisi olan Hilm sıfatı, Rahman, Rahim, Vedud, Rauf gibi isimlerin bileşenidir. Bu sıfatın sahibi yumuşak huylu, kibar, nazik, duyarlı, hassas ve merhamet pınarı bir insandır. Bana ne diyor? Kitabın konusu umre olduğu için Allah'ın güzel isimlerinin kenarından geçtik. Ama senin hacda ve umrede şu soruları düşünmeye çokça vaktin olur. Allah'ın isimleri insandan nasıl tecelli eder? Bu isimlerden hangileri bende baskın? Daha doğru soru şu: hangileri bende baskın olmalı? Peki Peygamber Efendimiz'de hangileri baskındı? Acaba ideal olan onda baskın olanların bende de baskın olması mı? Evet, kitabın konusu Allah'ın güzel isimleri olmadığı için bu soruların cevabını sana bırakıyoruz. Ama takıldığın yerde velitahir@hotmail.com adresinde oturan yazara sorabilirsin. Bugün burada kalalım. Bir sonraki ses kaydında Umre'de suretten hakikate geçmenin yolu tasavvuf başlığıyla devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed.